Beşinci tema dinleme metni. Sanat. Aşık Veysel. Uzun ince bir yol. Veysel heyecandan yerinde duramıyordu. Bir an önce babasının eve gelmesini istiyordu. Tam bu sırada kapı çaldı. "Sen dur, ben açarım," dedi annesi. Gelen babasıydı. "Baba, bana bir şey getirdin mi?" diye seslendi Veysel. "Getirdim oğlum, getirdim. Bundan sonra canın hiç sıkılmayacak." Veysel sevinçten havaya uçabilirdi. Kollarını uzatıp babasına doğru yürümeye çalıştı. "Oğlum, ben sana değneksiz yürüme demedim mi? Bir yere çarpabilirsin. Gel bakayım, otur şuraya." Babası Veysel'i oturttuktan sonra getirdiği bağlamayı kucağına verdi. Veysel şöyle bir dokundu ve ne olduğunu hemen anladı. Babasına sarıldı, onu öptü, kokladı. O günden sonra Veysel bağlamasını çalmaya çabaladı. Nereye giderse onu da götürdü. Babası bazen onu köy odasına götürürdü. Veysel orada saz çalıp türkü söyleyen saz ustalarını dinlerdi. O da onlar gibi bağlama çalmak istiyordu ama bir türlü başaramıyordu. Babası Veysel'in her geçen gün daha mutsuz olduğunu görüyordu. Bir gün onu elinden tuttuğu gibi saz çalmayı iyi bilen Hüseyin dayının yanına götürdü. Hüseyin dayı Veysel'i çok sevdi. Ona bildiklerini öğretmeye başladı. Veysel göremediği için sazını sürekli bir yerlere çarpıyordu. Bu yüzden sazın gövdesinde çatlaklar oluşuyor, bazen de sapı kırılıyordu. Hüseyin dayı, "Üzülme Veysel," deyip sazı güzelce tamir ediyordu. Telleri koptukça da yenileriyle değiştiriyordu. Günlerden bir gün köye Çamşıhlı Ali Ağa isminde bir saz ustası geldi. Veysel, Ali Ağa'yı dinlemek için babasıyla köy odasına gitti. Ali Ağa'nın bağlama çalışı ve deyiş söyleyişi bambaşkaydı. Babası, Veysel'in Ali Ağa'yı sevdiğini, onunla iyi anlaştığını görünce, "Keşke Ali Ağa gitmese de bir süre daha köyde kalsa," diye düşündü. Veysel ondan saz çalmayı öğrenebilir, elinde bir sanatı olurdu. Ne yapıp edip Ali Ağa'yı köyde kalmaya ikna etti. Veysel çok mutluydu. Nasıl olmasın? Bir saz ustasıyla aynı evde kalıyor, aynı sofrada yemek yiyordu. Gün boyu onunla birlikteydi. Ona bilmediklerini soruyor, onun anlattıklarını can kulağıyla dinliyordu.
Ali Ağa ve Veysel, saz çalmaktan yoruldukları bir gün yürüyüşe çıkmaya karar verdiler. "Ne zaman kaybettin gözlerini?" diye sordu Ali Ağa. Yedi yaşıma girdiğimde kaybettim. O sene çiçek salgını varmış. Birçokları gibi ben de çiçek hastalığına tutuldum. Çok direndim o illete. Canımı alamadı ama iyileştiğimde sağ gözüm görmez olmuştu. Sol gözüme de perde inmişti. Babam beni doktora götürecekti. Doktor eğer alabilirse gözümdeki perdeyi alacaktı. Doğrusu ben umutluydum. Ama bizim sarı öküz daha biz doktora gidemeden boynuzunu perdeli olan gözüme soktu. Böylece hepten görmez oldum. Sakın dertlenme. Hayattasın ya, nefes alıyorsun ya. Çalacak bir sazın da var. Ben de senin yanındayım, dedi Ali Ağa. Sağ ol ustam, eksik olma. Sen hep yanımda kal, olur mu? Günler günleri, aylar ayları, yıllar yılları kovaladı. Veysel büyüdü ve saz çalmada ustalaştı. Üstelik kendi deyişlerini okumaya başladı. Günün birinde Ahmet Kutsi isminde bir öğretmenle tanıştı. Veysel'i Sivas'ta bir Aşıklar Bayramı'nda dinledi ve çok beğendi. Onun yardımıyla Veysel birçok kasaba ve şehirde hem konserler verdi hem de çocuklara saz çalmayı öğretti. Bugün Aşık Veysel'i bilmeyen, tanımayan yoktur. Aysel Gürmen. Uzun İnce Bir Yol. Kısaltılmıştır.